10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 102 cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 102 Sözel 7, aşağıdaki görselde iki kıtasal levhanın hareketi gösterilmiştir. Bu hareket sonucunda aşağıdaki yer şekillerinden hangisi oluşur? A. Okyanus sırtları. B. Sıra dağlar. C. Kıtalar. D. Volkanik dağlar. E. Okyanus hendekler. Cevap B. 8. Aşağıdakilerden hangisi kuvaterner dönemde meydana gelmiştir? A. Günümüzdeki iklimlerin oluşması. B. Petrol madeninin oluşması. C. Pangea kıtasının oluşması. D. Taş kömürü yataklarının oluşması. E. Himalaya dağlarının oluşması. Cevap E. 9. Levhalar tıpkı suyun üzerinde yüzen bir sal gibi mantonun üzerinde dengededir. Levhaların ağırlıklarının artması veya azalması bu dengenin bozulmasına neden olur. Ağırlığı azalan levha yükselirken, ağırlığı artan levha alçalır ve mantoya baskı yapar. Buna göre kıtasal bir levhanın ağırlığının artmasında I. Kıta üzerindeki bitki örtüsünün tahrip edilmesi. 2. Kıta üzerinde geniş buzul kütlelerinin oluşması. 3. Kıta üzerindeki yüksek alanların dış kuvvetler tarafından aşındırılması. Olaylarından hangileri etkilidir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. IV 2. D. IV 3. E. I 2 ve 3. Cevap A. 10. Aşağıdakilerden hangisi yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez? A. Deprem dalgaları. B. Volkanik patlamalar. C. Maden kuyuları. D. Püskürük kayaçlar. E. Okyanus dalgalar. Cevap E. 11. Aşağıda yerkürenin farklı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. I. Sıcaklık ve yoğunluğun en fazla olduğu katmandır. 2. Akışkan halde bulunan magma kütlesinden oluşmaktadır. 3. Yerkürenin en dış katmanını oluşturur. Bu özelliklerin ait olduğu yerküre katmanları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? A. Çekirdek manto yer kabuğu. B. Yer kabuğu manto çekirdek. C. Çekirdek yer kabuğu manto. D. Manto çekirdek yer kabuğu. E. Manto yer kabuğu çekirdek. Cevap A. 12. Yer kabuğu yoğunlukları ve bileşimleri birbirinden farklı iki tabakadan oluşur. Bunlardan biri, silisyum ve alüminyum bakımından zengin olan, kıtasal, granitik, kabuk adı verilen tabakadır.
Bu tabakaya I adı da verilir. Bu tabaka karalarda daha kalın iken okyanusların altında daha incedir. Diğeri ise silisyum ve magnezyum bakımından zengin olan okyanusal, bazaltik, kabuk adı verilen tabakadır. Bu tabakaya 2 adı da verilir. Yukarıdaki metinde I ve 2 numaralı boşluklara yazılması gereken kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Sima manto. B. Siyal sima. C. Manto sima. D. Siyal iç çekirdek. E. Dış çekirdek siyal. Cevap B. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 102 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.